Bugün hep birlikte F C Mobile iki bin yirmi altı Update oynuyoruz. Update. Ee, bu oyunu sıfırdan başlayacağız. Sizinle beraber devam edeceğim. Bu oyun çok güzel bir oyun. Eskiden ben bunun F C yirmi dördünü oynuyordum. Ve yüz sekiz genlik bir takımım vardı. Çok güzeldi bu takım. Ama bu takımda bir sıkıntı vardı. Doğru düzgün defans yoktu. Ee, ama onun dışında aşırı güzel bir şeydi. Ee, takımdı. Oyunun açılması biraz uzun sürüyor. Ee, bunun için özür diliyorum. Kaydı durdurayım. Açıldıktan sonra sizinle beraber tekrar buluşalım. Evet arkadaşlar, kaydımız devam ediyor. Ee, oyun kontrolleri mi diyelim, temelleri atlama diyelim. Hemen aksiyona katıl ve becerileri kullan. Temelleri ileri, dribbling yapmayı, şut çekmeyi, savunmayı öğreneceksin. Hayır, git direkt hemen aksiyona katıl. Evet, zaten ben bu oyunu önceden oynadığım için biliyorum. Ee, hangi takım seçeyim? Ben Galatasaraylı olduğum için Galatasaray'ı mı seçsem? Ee, Galatasaray'ı seçebilirim ama kötü oyuncular gelirse kötü olur. Real Madrid'i mi seçsem diyorum. Hmm. Real Madrid olabilir ya. Keşke ya, Real Madrid de güzel takım şimdi. Ee, acaba Barcelona'yı alsam Lamine Yamal gelir mi? Ee, Real Madrid güzeldir bence. Ama şu Premier Lig'e de bir bakalım ya. Manchester City var. Manchester City veya Liverpool da güzel de. Ya valla Galatasaray iyi ya. Hep Galatasaraylıyım. Zaten iki bin yirmi altı bu olduğu için, iki bin yirmi altı olduğu için Galatasaray'ın yeni şeyi olmuş oluyor. Ee, ama burada sanırım Süper Lig yok mu? Eğer yoksa az önceki yere geri döneceğim. Ee, önerilen Galatasaray seç. Evet, Galatasaray'ı seçtim. Ee, şimdi kullanıcı adım ne olsun? Ee, durdurduktan sonra kullan. YouTube kanalımızın ismi Tazmany olsun. Aa dur. Tazmany. Evet, YouTube kanalımızın ismi. Bence çok güzel bir isim oldu ya. Yani evet, şimdi takımdan gelen şeyleri yapıyoruz herhalde.
Evet, tanıdı. Osimhen. Bak tahmin ettim. Sane. Torreira. Sanchez. Gabriel Sara. Barış Alper Yılmaz. Lemina. Bardakçı. Eren Elmalı. Şalay. Güvenç. Bence gayet iyi bir kadro kurulur bununla. Ee, şimdi buradan herhalde direkt kulübü kurduracak bana. Kulübü kurmak direkt otomatik kur varken burada bize normal normal kurduruyordu eskiden. Hala onu yapıyor mu bilmiyorum. Daha yeni yükledim zaten. Geçenlerde ben bunu direkt oynasam mı diye soruyordum da işte. YouTube kanalından yaparım dedim. Şimdi bunu forvete. Osimhen forvettir. O hemen forvettir abim. Ha. Evet, gayet güzel oldu. Ama bir ayarlara girmek istiyorum şuradan. Oyuna yeni başladığım için oraya sokmuyor ya beni. Gıcık oluyor. Ya dur bir dur. Onayla. Bu arada şarkıdan eğer sesim gelmiyorsa sıkıntı. Allah çok sıkıntı. O yüzden biraz daha sesli konuşmaya çalışıyorum. Ya bence Galatasaray'ı seçmek yani. Burada zaten takımınızda sonradan paket açarak yapıyorsunuz. Burada en baştaki takımınız hiç önemli değil bence. Bu oyun zaten yani en baştaki takımınız eğer önemliyse zaten bundan sonraki oyuncuların yani en baştaki takımınızı en iyi seçtiniz. Diyelim ki takımınız doksan beş gen oldu. doksan beş genden sonra bir şey olmaz ki yani. Bir anlamı olmaz. O zaman yüz gene zaten çıkarmak aşırı zor. Ondan sonra iyi oyunculara gelmen gerekiyor. Maç başladı. Osimhen. Ee, Osimhen çalımını attı. Torreira. Şimdi Şalay. Şalay. Ortayı açtı. Osimhen vurdu. Kaleci şey. Ara pası. Şalay. Şalay vurdu. Gol oluyordu. Evet. Ç. Ortasını açtı. Sanchez kafayla indirdi Gabriel Sara. Osimhen. Osimhen buradan vurdu. Çok kötü vurdu Osimhen. Atak hattına gidelim. Öyle en azından gol atmış olur. Zaten büyük ihtimal bir sıfır başladığımız için bu oyunda ilk denemeler olduğu için yenmemiz bence yenmemiz gerekiyor zaten.
Ee, evet çalım sanarsam buydu. Uf. Var ya böyle uzaktan bir tane gol atsak çok güzel olacak da işte. Ben bunun bölümlerini böyle sıra sıra çekmek istiyorum. Mesela birinci bölümde Barella çıktı. İkinci bölümde Nunes çıktı mesela. Atıyorum. Tabi bu oyuncular çok iyi oyuncular değil de. Barış Alper Yılmaz ve gol! doksana çaktı. Volesini vurdu. Barış Alper Yılmaz taklasıyla golünü kutluyor. Aşırtma pası ve şimdi Balak. Drogba. Drogba'nın önünü kesti Gabriel Sara. Gabriel Sara topu kaptırdı. Carles Puyol. Şimdi Drogba. Torreira topu, kap topu kaptı. Tekrar Do Drogba. Drogba. Drogba topu kaptırdı. Şimdi Şalay. Şalay. İleri doğru bir tane aşırtma pası. Ve doksan artı birde maç bitiyor. iki sıfır Galatasaray'ın Galatasaray'ın Tazmany F C takımının galibiyetiyle ilk maçımız bitiyor. Bakalım şimdi santra paketine nasıl ne çıkacak? beş yüz cevher iyidir. Buradan bir oyuncu seçeceğiz herhalde şimdi. Ya Cole Palmer iyi. Önce takımımı kontrol etmek istiyorum. Barcola. Cole Palmer en iyisi ama burada. Burada Sane var. Orta sahada Gabriel Sara var. Sol kanatta Barış Alper var. Ya en iyisi Cole Palmer ya. Allah, Cole Palmer çok iyi futbolcu. Cole Palmer'ı sevmeyen yani bir şey bilmiyordur. Bayağı iyi futbolcu çünkü yani. Aktiviteler. Şu an oyun dediğini yapıyorum. Bu ilerledik zamanlarca daha güzel olacak. Devam et, devam et, devam et, devam et. U. U. İkon mu alıyoruz? Xavi. İyi. Allah takımımızı alırız. İyi. Takımımızı güçlendiriyor. Aktiviteler. Tekrar. Evet. yetmiş ile yetmiş dokuz arası paket. İsmini söyleyemediğim bir oyuncu çıktı ya. Evet, ödülümüz sekiz yüz cevher. Tamam, iyidir. Şimdi ayarlar, ses.
Evet, şimdi daha sesimle baş başa oldum. Evet, daha iyi oldu. Sesimle en azından baş başa oldum. Ee, kick off. Takımımız neredeydi ya? Evet, bir dakika, takımımız. Ya ben şu an buradan bir şey oynamak istemiyorum. Takımımıza Xavi falan eklemek istiyorum. Evet, derece yükseltme puanı. Ücretsiz yüz point. Evet, evet. Burada tam da tahmin ettiğim gibi. Zaten önceden oynarken hep ben burayı bekliyordum. Buradan direkt çıkanlar şanssız kişiler olur. Oo, Cannavaro. İyidir ama takımımıza uygun birisi değil. Çünkü çok yani takıma göre reytingi düşük bir futbolcu. Arma. Armamızı şu an yani değiştirmemize gerek var mı ki ya? E yok, bence gerek yok değiştirme. Oyuncular. Ya tamam. Tamam, buradan şu an bir şey yapmak istemiyorum. Takımımıza önce dönelim. Ha, tamam. Öyleymiş. Tamam. İki dakika buradan çık şimdi. Kulüp seksen bir rating. Şimdi otomatik kur yaparsak Gabriel Sara, Xavi, Cole Palmer, Osimhen falan. Evet bak, Cannavaro tamı tamam dediğim gibi düşük çıktı. doksan gen oldu takımımız. Gayet iyi. Şurada soyunma odasından şimdi üç saat takımı şeye bakmak istiyorum. Profil afişi falan değil. Yok, bu oyunculardan kaptan Xavi mi? Xavi olmaz. Ya da Xavi'den devam ya. Xavi eski futbolcudur. Tamam. Hmm. Top. Topumuzu değiştirebiliyor muyuz? Mike daha iyi.
İfadeler sayı. Heh. Şimdi Xavi, bu numaraları değiştirelim önce. Xavi iki numara değil. Xavi on numara olsun. Ee, Osimhen kırk beşten devam. Da Xavi on. Tamam, numarayı değiştirdik. Tamam. Buna güvenç kalsın ya. Tamam, Cole Palmer neden üç? Cole Palmer yirmi. yirmi idi eskiden. Tamam, şu andaki iyi ya. Evet, şimdi kaydımız kaç dakika olmuş ona bakalım. on üç, on iki. Tamam. Belki birazdan bitirebilirim videoyu. Bir tane maç atayım ya. Bir tane maç atmazsam olmaz. Liverpool. Liverpool bölümünde ne yapacağım ki? Ana ödüller. Ha. Şimdi ben Real Madrid diyorum. Ha, buradan ee, buraya kadar videomuzu bitiriyoruz. Hepinize görüşürüz diyorum arkadaşlar. Bu oyunu oynamak isteyen oynasın. Ee, bu Şampiyonlar Ligi bölümü, muhteşem kutu, muhteşem dönemler, bir ulusun hikayesi. Şuna bak, girmedik. Bir dakika ya, videoyu bitirmeden şuna da gireyim de. Bir dakika. Şampiyonlar Ligi'ne bir girmek istiyorum. Videoyu bitirmeden onu da gireyim de. Şampiyonlar Ligi. Ha. Ha. Orta saha, hücum oyuncusu, defans. Hücum oyuncusu diyelim. Bu arada ben forvetim. Abo. Diyelim ki hücum oyuncusu. Burada Osimhen Filon, Filon var. Defans oyuncusu desek. Ya orta saha zaten almam yani. Defans. Hmm.
Vallahi ben buradan Kubarsi'yi çekerim ya. Kubarsi'yi çekerim ben. Ha, üç tane oyuncu seçme hakkımız mı var yoksa? Yoksa hepsini mi alabiliyoruz? Onu anlamadım tam olarak. Tamam o zaman Osimhen'i de alayım. Mbappe'yi de alayım. Ha tamam. Osimhen'i alırım ben o zaman. Zaten ikisi de aynı renk çünkü. Defanstan orta sahadan bir tek seçmediğimiz kaldı. Kevin De Bruyne var mı ya? Hey. O. Vallahi burada en yüksek McTominay mi? Öyle mi yok? Brahim'i alalım ya. Hem bildiğimiz bir oyuncu. Ya da Gakpo ya. Gakpo Gakpo. Okey şimdi. Takıma dönelim. Takıma dönelim kesinlikle. Bak kulüp. Tık. Ama yeni aldığımız oyuncular var hocam. Mesela ne yapalım? Bizim yeni aldığımız forvetler gelmedi mi? Oyuncu adını gir. Sim. Hen. Daha gelmedi. He tamam, ben nereden alınacağını sanırım hatırlıyorum. Aktiviteler mi? Bir dakika. Benim oyuncularım nerede? Osimhen. Bilgiler. Yükselteceğiz, tamam. Ha. Otomatik seç direkt. Kaç gen yükselecek? Ben hiçbir şey anlamadım. Neden doksan dört gen doksan dört oldu mesela? Neyse. Videonun burasına burasına gelen herkese görüşürüz diyorum. Kanala yeni bir video attığımda tekrar güzel bir video atacağım. Bunun gibi. Ee, bu videoda yine bir tane oyun tanıttım. Hepinize görüşürüz diyorum. Allah'a emanet olun.